Bildiklerinizin ve kendiniz hakkında düşündüklerinizin çok ötesinde güçlere ve yeteneklere sahip olduğunuzu biliyor musunuz? Ve bu güçlerin eğer kullanırsanız sizi hayal bile edemediğiniz yüksekliklere çıkarabileceğini bir düşünün. Tüm insanlara doğuştan gelen güçler verilmiştir. Çoğu zaman bunların farkına bile varmayız. Diğer zamanlarda ise onları görmezden geliriz. İnsanlar sadece ruhsal olarak ne kadar güçlü olduklarını bilselerdi acı çekmeleri bir sorun olmazdı. İnsanların farkında olması gereken şey doğal olarak sahip oldukları ancak umursamadıkları güçleridir. Bu güçler kazanılır ve tam olarak kullanıldıklarında insanları özgür bırakır. Onları kullananlar hayatlarının daha iyi olduğunu gördüler. Siz de hayatınızı daha iyi hale getirmek için doğuştan gelen ruhsal güçlerinizi keşfedin. Tek yapmamız gereken bu güçleri sürekli uygulama yoluyla geliştirmektir. Bu süreç kolay değildir. Çünkü disiplinden daha fazlası özveri ve odaklanmış niyet gerektirir. Bunu öğrendikten sonra sadece ruhsal olarak güçlü olmakla kalmaz, aynı zamanda başkalarının kendi manevi güçlerini aramasına yardımcı olacak bir ışık olursunuz. Şimdi bu güçlerin neler olduğuna bir bakalım. Doğduğunuzdan beri sahip olduğunuz ama görmezden gelmeyi tercih ettiğiniz on manevi güç. İç sesimiz. İçsel bir rehber gibi davranan ve sizi rahatsız eden bir şey olduğunda sizi uyaran bir iç sesiniz var. Diğerleri buna içgüdü veya sezgi diyor. Bir olay karşısında hislerinizi daha fazla dinleyin ve ondan yardım isteyin. Sizi doğru yöne götürecektir. İç huzurumuz. Her birimizin içinde içsel bir durgunluk vardır. İç huzurunuzu bulduğunuzda istediğiniz zaman kendinizi yenilemek için oraya gidebilirsiniz. Bu yeri keşfetmenin en iyi yolu sessiz ve dinlendirici bir yerde meditasyon yapmaktır. Yalnızlıkta güç vardır. Özellikle de doğanın içindeyken. Yalnız kalarak net bir şekilde düşünebilir ve bu süreçte kendinizi yenileyebilirsiniz. Nefesimizi kontrol etme yeteneğimiz. Sinirlerinizdeki stresi azaltmanın en kısa yolu uzun ve derin nefesler almaktır. Bunu birkaç dakika yapmak zihninizi rahatlatır ve ruhunuzu sakinleştirir. Sakin olduğunuzda daha yüksek frekansları titreştirebilir ve yolunuzdaki her şeyle başa çıkabilirsiniz.
Bakışımız. Birine bakmayı ve onun size doğru bakmasını sağlamayı denediniz mi? Çünkü bakışlarınızda güç var. Hatta buna güç bakışı da denir. Başkalarının size bir iyilik yapmasını istediğinizde bu bakışı kullanabilirsiniz. Bu, göz kırpmadan ve agresif görünmeden başka biriyle göz teması kurduğunuz bir bakıştır. Buradaki sır göz temasını daha uzun süre tutmak ve göz kırpma eğilimini azaltmaktır. Başkalarıyla bağlantı kurma becerimiz. Başkalarıyla bağlantı kurma ve iletişim kurma yeteneğine sahipsiniz. Bu, başkalarına açılmakta zorluk çeken insanlar tarafından en çok göz ardı edilen bir güçtür. Arkadaşlarınıza ve akrabalarınıza ulaşmak için bu gücü kullanın. Onları yanınızda bulundurmak da kişisel gücünüzü arttırır. Gücünüzü kullanmazsanız yakın bir arkadaşınız olmaz. Herkesin hayatının iniş çıkışlarını paylaşmak için yakın bir arkadaşa ihtiyacı vardır ve bazen çaresiz olduğunuzda gücünüzün kaynağı olabilirler. Başkalarına yardım etme yeteneğimiz. Bu üç şeyi her zaman başkalarına verebilirsiniz. Nezaketiniz, gülüşünüz ve emeğiniz. Bir tür özverili çaba içinde gönüllü olarak başkalarına ulaşabilirsiniz. Evsizlere yardım etmek veya hayvan barınağını ziyaret etmek çok fayda sağlar. Başkalarına fayda sağlayan şeyler yapmak, enerjinizi arttırmanın ve kendinizi farklı bir şekilde görmenin harika bir yoludur. Başkalarına yardım ettikten sonra kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Özgür irademiz. Seçme gücüne sahipsiniz. Bu güç düşündüğünüzden çok daha büyüktür. Aslında bu ruhsal yetenek istediğiniz hayatı yaşamaya başlamanız için yeterlidir. Hak etmediğiniz şeylerle yetinmek zorunda değilsiniz. Bir şeyleri sadece başkaları istiyor ya da tercih ediyor diye yapmayın. Sevdiğiniz şeyleri kendiniz için yapın. Yapmayı sevdiğiniz şeyleri ne kadar çok yaparsanız kendinizi o kadar güçlü hissedersiniz. Kaderinizin efendisi ve ruhunuzun kaptanı olun. Bundan daha büyük bir güç yok. Başkalarının hayatınızı yönetmesine izin vermeyin. Bu güce tek başına sahip olan sizsiniz. Gülüşümüz. Gülmek en iyi ilaçtır. Çünkü gerçekten işe yarıyor. Kahkahalarınızı başkalarıyla ne kadar çok paylaşırsanız bağınız o kadar güçlenir. Her şeyden önce iyi bir gülme aslında fiziksel sağlığınız için iyidir. Yüksek benliğimizle bağlantı kurma yeteneğimiz.
Siz bu dünyaya gelmeden önce yüksek benliğinizin D N A'nızda kodlanmış bir niyeti vardır. Sizin için tasarlanan yolu izleyerek bu niyete uyum sağladığınızda büyük bir destek yolunuza çıkacaktır. Evren sizin için daha fazla fırsat açacak ve ihtiyacınız olan yardımı size sağlayacaktır. Aleviniz yeniden alevlenecek ve sadece parlayacaksınız. Aslında bu ruhsal gücünüzün sonunda yükseleceği yerdir. Yeteneklerimiz. Hangi alanlarda yetenekli olduğunuzu bilmiyorsanız deneyler yapın ve kendinizi keşfedin. Sizin için doğru olanı bulmaya çalışın. Yeteneğinizi bir projeye dökmek anı yakalamanıza yardımcı olur ve anı yakalamanın büyük bir gücü vardır.